Gazeteci Yılmaz Özdil, Bizim TV'de gazeteci Burcu Uğur'a gündemi değerlendirdi. Seçim kanunu taslağıyla ilgili konuşan Özdil, işlerine o zaman öyle geliyordu. İttifak kavramını güçlendiren bir yasa çıkarmışlardı. Şimdi işlerine öyle geldiği için ittifak kavramını zayıflatan bir şey çıkarıyorlar. AKP için hukuk bu zaten. İşine ne geliyorsa o. Anayasayı iki madde yapmak lazım. Birinci madde Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'dır. İkinci madde Tayyip Erdoğan ne derse o olur. Bunun dışında bir anayasaya gerek yoktur değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'de erken seçim olmayacağının göstergesidir. AKP eminim ki her gün kendi güvendiği kuruluşlara kamuoyu araştırması yaptırıyordur. Asrın liderimiz hakkında pek çok şey söyleyebiliriz ama seçim kazanma maharetini görmek lazım. Kaybedeceği bir seçime gitmez. Kendisini güçlü görseydi yarın sabah bile erken seçim yapardı. Ama bu ekonomik yıkımla, uluslararası belirsizliklerle görüyor ki sürekli kan kaybediyor. Bir fırsat yaratırım umuduyla bunu ötelemeye çalışıyor. Bana göre şu an itibariyle karar verdiler. Seçime 3-5 ay kala artık ne varsa yapacak. Oraya gidene kadar yapılacak bir şey olmadığını görüyor. Bunu ittire kattıra 2023'e kadar götürmeye çalışacak diye düşünüyorum. Bugünkü yasanın temel görevi bu. Özdil, iktidar değişiminde enkazın da ötesinde moloz yığını devralınacağını vurguladı. Özdil, enkazda bile saklanabileceğin altından sağ çıkabileceğin bir kolon olabilir. İlk kez enkaz devralınmayacak. Tarihte ilk kez moloz devralacaklar. Bence Türkiye bunun ayrılığında mı çok emin değilim diye konuştu. 14 Mart Tıp Bayramı'nda hekimlere polis tarafından sert müdahale edilmesi hakkında sert eleştirilerde bulunan Özdil şunları söyledi. Camiden çıkan adamı dövüyorlar de sokaklara dökülürler. Aynı kişinin görüntüsünü göster, doktor diyorsun, mutlu oluyorlar. Bunu 2002'den beri AKP bilinçli bir şekilde getirdi. Muhalefet maalesef bu konuda direnç gösteremedi. Zır cahile zır cahil demekten korkan bir politikacı yapısı var Türkiye'de. Bu ekonomik felaketler senin yüzünden oluyor kardeşim demekten korkan bir politika zihniyeti var. O polisin karşısına dikilip mesela hemen bugün İstanbul Emniyet Müdürü İstanbul Valisi'nden randevu isteyip sizin yaptığınız ayıp diyecek politikacı eksikliği var Türkiye'de. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.